Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bir süredir Çanakkale'deydim, yaz tatilini orada geçirdim. Sonra bir ara Ankara'ya gittim. Hatta orada güzel vlog çektim. İzlemediyseniz şuradan veya şuradan izleyebilirsiniz. Sonra tekrar Çanakkale'ye geri döndüm. Böyle yaz tatilini bayağı hareketli, biraz dinlenerek, böyle kafamı dinleyerek geçirdim. Şimdi tekrar İstanbul'a geri döndük ve ben eski düzenli, böyle biraz daha verimli hayatıma geri dönmeye çalışıyorum. Çünkü 9. sınıf biraz önemli, biraz ağır ve zor bir sene. O yüzden daha böyle düzenli bir hayata geçiş yapmaya çalışıyorum. Bugün de biraz verimli bir gün olacak gibi görünüyor. O yüzden vlog çekmek istedim. Şimdi saat 12, 12 değil 12'ye geliyor. Tam 12'de bir İngilizce dersim var. O yüzden biraz hızlı konuşuyorum <laughs> derse yetişebilmek için. Şimdi kamerayı kapatayım, online dersime katılayım. Sonra çıktığımda yaklaşık 1 saat, 1,5 saat sonra tekrar görüşürüz sizinle. Kendime iyi dersler diliyorum. Şimdi İngilizce dersini bitirdim. Yaklaşık 1 saat sürdü ama sürekli bilgisayara baktığım için biraz yoruldum. Böyle gözlerim yoruldu. Zaten gözlerimin birinde arpacık çıkıyor. O yüzden biraz şişler, böyle hassaslar. Bir de uzun bir süre ekrana bakınca bayağı yoruldu. Şimdi biraz böyle kafamı dağıtmak için, işte o İngilizcenin yorgunluğunu üzerimden atmak için biraz kitap okuyacağım. Yeni bir kitaba başlamak istiyordum. Doktor Ox'un Deneyi diye. Bu şeyler, bu neydi ismi? Modern Klasikler dizisinden bir kitap. Bir süredir merak ediyordum, almıştım. Şimdi başlayacağım o kitaba. Kitap bayağı akıcıydı. Hemen 55'e kadar geldim. Şimdi sırada paragraf var. 9. sınıfın böyle ders çalışma temposuna alışmak için yavaş yavaş birkaç gündür böyle paragraf çözmeye başladım. Çok çözmüyorum. Hani 1-2 test civarında ilerliyorum genellikle. Ama en azından böyle biraz ders moduna girmek için iyi olacaktır diye düşünüyorum. Zaten bir hafta kaldı. Bir hafta sonra hani tamamen ders çalışmaya başlayacağız. O yüzden şimdi günlük paragrafımı tamamlamak için paragraf çözmeye gidiyorum. Ama kitap okurken ne kadar kitap güzel ilerlese de biraz uykum geldi. İşte hep böyle aynı yere odaklanmaktan. Önce kendime bir kahve yapacağım. Sonra da beraber paragraf çözeceğiz.
Evet, paragraf çözmeyi bitirdim. Şu iki testi çözdüm. İçinde toplam 15 soru vardı. Benim tek hatam çıktı. O hatayı da ama bayağı baktım baktım anlamadım. İki şık arasında kalmıştım. Bana göre iki şık da doğru. Ama tabii ki tek cevabı olduğu için hatalı çıktı soru. Anlamadığım için soruyu Kunduz'a göndereceğim. Kunduz bildiğiniz gibi bir soru çözüm uygulaması. Yapamadığınız soruları gönderiyorsunuz. Ben de hemen şimdi bu dördüncü sorunun fotoğrafını çekeceğim ve uygulamaya yükleyeceğim. Evet, ben fotoğrafını çektim sorumun, gönderdim Kunduz uygulamasına. Zaten 10-15 dakika içinde cevap gelir. Maksimum 15 dakika içinde yanıt veriyorlar. Soruyu beklerken size biraz Kunduz'dan bahsedeyim. Kunduz az önce de söylediğim gibi bir soru çözüm uygulaması. Profesyonel eğitmenlerin öğrencilerle buluştuğu ve öğrencilerin sorularına cevap verdiği bir sistem. Siz az önce de benim yaptığım gibi yapamadığınız bir soru olduğunda fotoğrafını çekiyorsunuz, hangi dersten olduğunu ve doğru cevabı işaretleyip gönderiyorsunuz karşı tarafa. 15 dakika içinde de iyi bir eğitmen tarafından size sorunun açıklaması geliyor. Eğer açıklamayı anlamazsanız tekrar eğitmene ulaşıp ben anlamadım, tekrar anlatır mısınız diye tekrar bir geri dönüş isteyebiliyorsunuz ki bu da çok iyi oluyor. Yani siz soruyu anlayana kadar karşınızdaki eğitmen size anlatıyor. Bu yüzden anlamadığınız hiçbir soru kalmamış oluyor. Ben geçen sene çok severek kullandım. Hem LGS senesinde kullandım hem hazırlıkta kullandım. Şimdi de yeni eğitim yılına başlarken Kunduz üyeliğimi yenilettim. Benim en sevdiğim özelliklerinden biri de ben erken saatlerde veya geç saatlerde çalışmayı çok seviyorum. Hani özellikle böyle tatillerde falan hep geç saatlerde çalışıyorum ve o saatte bir hatanız çıktığında kimseye ulaşamıyorsunuz. Hani hangi öğretmeninizi arayacaksınız saat 1'de. O yüzden Kunduz'un 7/24 hizmet vermesi o açıdan çok iyi oluyor. Hemen mesela gece 2'de bir soruda mı takıldınız? Hemen fotoğrafını çekin gönderin. Aynı hızda geri dönüş alıyorsunuz. Sanki gündüzmüş gibi.
O açıdan da çok iyi oluyor. Benim çok hoşuma gidiyor. Ama Kunduz sadece soru çözümünden de ibaret değil. İçinde online özel dersler de var. Ben geçen sene edebiyatta biraz sorun yaşıyordum. Bu yüzden Kunduz'un özel derslerinden faydalanmıştım. Siz dersin seviyesini, işte hangi konudan işlenmesi gerektiğini, hangi dersin işleneceğini tamamen kendiniz ayarlıyorsunuz. Saatini ve gününü de kendinize göre ayarlıyorsunuz. O yüzden tamamen sizin hangi derse ihtiyacınız varsa, hangi gün müsaitseniz ona göre bir ders ayarlanmış oluyor. Fiyat performans olarak da gerçekten inanılmaz. Çünkü özel dersler artık uçmuş durumda fiyatları. Fakat Kunduz'da 45 dakika 60 lira garantisi veriyorlar size. Ve bu açıdan da uygun fiyata çok kaliteli özel dersler alabiliyorsunuz. Bunun dışında uygulamanın içinde Rehber Kunduz diye bir bölüm de var. Bu aslında tam olarak bir eğitim koçu gibi çalışıyor. Size ders programı yapıyor, derslerinizin takibini sağlıyor. Bunun dışında süreyi verimli kullanmada yardımcı oluyor size. Deneme analizleri yapıyor, motivasyon düşüklüğü, sınav kaygısı gibi konularda size destek oluyor. Tam bir eğitim koçu ne yapıyorsa onun aynısını yapıyor ve çok da güzel yapıyor bence. Yani genel olarak Kunduz uygulaması içinde bir sürü özelliği olan rehber Kunduz, konu anlatımları, özel dersler, çeşitli makaleler, soru çözüm kısmı gibi çok fazla alana yayılan bir uygulama. Benim de çok memnun kaldığım, siz de kullansanız büyük ihtimalle çok memnun kalacağınız bir uygulama. Eğer az önce bahsettiğim özelliklerden yararlanmak isterseniz Kunduz Premium üyeliği satın almak için İlayda 20 adında bir kodum var. Bu kod sayesinde Premium üyeliği 20 TL indirimle satın alabilirsiniz. Ben kullandım, çok faydasını gördüm. Umarım siz de bu uygulamayı kullanırsınız ve çok faydasını görürsünüz diyorum. Şimdi zaten sorunun cevabı geldi. Tam bildirim geldi az önce. Sorunun cevabına bakayım ben. Cevabı göstereyim. Şu şekilde geldi. Paragraf çözmeyi bitirdim. Derse yoğunlaşınca karnım acıktı. Kendime şimdi böyle atıştırmalık bir şeyler hazırlayacağım. Ben böyle şeyden önce, yaz tatiline gitmeden önce İstanbul'da karantinada yemek işlerine bayağı sarmıştım. Böyle güzel sunumlar hazırlıyordum, yeni tarifler deniyordum. Çok da eğleniyordum ama tabii yaz tatili girince deniz, kum, güneş derken yemeğe vakit kalmadı, yemek yapmaya. O yüzden şimdi tekrar yeni tarifler denemeye çalışıyorum. Gerçi bugün yeni bir tarif denemeyeceğim. Bildiğiniz eti formun üzerine bir şeyler koyarım diye düşündüm ama bakalım, hazırlayacağız bir şeyler.
Evet, biraz dinlendim, dizi izledim, karnımı doyurdum. Şimdi sırada Fransızca çalışmak var. Elimde bir tane Fransızca test kitabı var. Böyle sanırım aslında YDS için ama ben hani kendi seviyemde olduğu için çözüyorum. İçinden her gün bir test çözüp böyle bir vokabüler listesi çıkarıyorum. Bilmediğim her kelimeyi tek tek araştırıp işte sözlükten bakıp, internetten bakıp bir liste çıkarıyorum ve onları dosyalıyorum. Şimdi sıra ona geldi ama herhalde balkonda yaparım diye düşündüm. Odamda çok sıkıldım. Böyle biraz daraldı içim. Balkona çıkayım, hem içim ferahlasın hem orada böyle temiz havada ders çalışayım diye düşündüm. Şimdi kitaplarımı, kalemlerimi hazırlayıp balkona çıkıyorum. Şimdi elimde böyle bir kitap var, çocuklar için programlama. Ben kodlama konusunda çok kötüyüm. Neredeyse hiçbir bilgim yok ama yavaş yavaş başlıyorum. Yani 9 yaş için olan bir kitaptan öğrenmeye çalışıyorum. Ama hiçbir bilgim olmadığı için benim seviyemde oluyor. O yüzden şimdi biraz programlama çalışacağız. Yani eğer biliyorsanız programlama, gerçekten en basit seviyeden başlıyorum. O yüzden beni yargılamayın. Bebe adımlarıyla ilerlediğim kodlama kısmını da bitirmiş olduk. Biliyorum çok basit seviye, lütfen kodlama bilenler benimle dalga geçmesin. Çünkü hiçbir bilgim yok kodlama konusunda, en baştan başlıyorum. O yüzden bu kadar basit şeylerle uğraşıyorum. Umarım ilerleyeceğim. Bu videonun da maalesef sonuna gelmek zorundayız burada. Çünkü ben hemen editleyeceğim, bu videoyu yükleyeceğim ve yarın size yetiştireceğim. En azından planlarım o şekilde. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Çünkü İstanbul'da böyle evde vlog çekmeyi unutmuşum biraz. Hani açıları ayarlarken, çekim yaparken biraz zorlandım ama bence güzel şeyler ortaya çıktı gibi geldi. Umarım siz de aynı şekilde beğenmişsinizdir diyorum. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz, abone olabilirsiniz. Hatta beni Instagram'dan da şöyle takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.